Kurt'la ilgili bir açıklamam geliyor. Bir de Beyaz Kurt'la ilgili bir açıklamam. Ben Beyaz Kurt'u seviyorum. İyi bir, hoş bir kişi. Ama senin o videonda bak. Furkan Bölükbaşı videosunu önce izleyin. Orada sen yani ben ben desteklemiyorum. İster destekliyorum destekliyorum. Sen orada aptalsınız diyemezsin. Hakaret edemezsin kardeşim. Hakaret edemezsin. O zaman ben de hakaret edeyim abi. Böyle bir şey. Ey Beyaz Kurt. Anladın mı Beyaz Kurt? Yani seviliyorsun ama hakareti bak. O zaman YouTube çerçevesinde hepimiz bir çıkmıyoruz mu abi? Ben de video çıkıyorum, sen de. Başka bilmiyorum yani başka kardeşlerimiz de. Ama hakaret olmaz. Yakışmaz. Artı. Sen yani orada hakaret ederken sen kendi halkına hakaret ediyorsun bir. İki. Orada videonun başına bile aptalsın sen koy. Hani hakarete videonun başına bile koyman saygısızlık. Saygısız Beyaz Kurt seni. Saygısızsın Beyaz Kurt. Şunu da söylüyorum. Saygısızsın, saygısız. Saygı öğren de gel, saygı. Anladın? Video başına geçip millete sallıyorsun. Ben de sallarım öyle Beyaz Kurt. Hakkını vereceksin, hakkını. Artı şunu da söyleyeyim. Ee, arkadaşlar kanalıma yeni videolar gelecek. Bomba gibi. Bomba gibi videolar gelecek. Hıp hızlı gelecek Allah'ın izniyle inşallah videolar. Ee, ne kadar neden video atamıyordum uzun zamandır, şöyle söyleyeyim. Ee, ya çok uzun zamandır video atamıyordum. İşte çok işler, okul başladı falan fişman. L G S var zaten, çok da video atamıyorum. Ama artık bu e, zaman atabilirim. Şu, şu aralar atalım. Ee, arkadaşlar. Savaş devam ediyor, üzgünüz. Ee, bomba gibi videolar gelecek. Arkadaşlarımın videolar gelecek. Çok güzel videolar gelecek yani. Havuza gireceğiz şöyle, çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.